Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün Doçka'yı köpek sosyalleştirme aktivitesine götüreceğiz. Köpek parkında. Bugün Uffe yok, Phoenix yok, Puma yok. Doçka ile beraber gideceğiz. Giderken de Arboga'nın bu tarafından bir çekim yapalım dedik. Doçka dur oğlum. Arkadaşlar umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Hepinize güzel bir pazar geçirmeniz dileğiyle. Dün hava çok güzeldi. Bugün sabahtan kar yağdı biraz. Hava bozdu. Dur Doçka. Dur oğlum. Dün hava biraz soğuktu ama güzeldi. Orman yürüyüşü Doçka'nın da hoşuna gitti dün. Akşam bir geldik arkadaşlar yürüyüşten. Tabii biz komple gezdiğimiz zaman video çekemedik ama nereden baksanız bir 12-13 kilometre yürüdük. Başka yerden girdik, başka yerden çıktık biz. Dün Murat da bayağı yorulmuştu. Bak bu ev satılık arkadaşlar. Oo, bayağı kayganmış orası. Kadın şimdi koşarak geliyor. Doçka kadına kilitlendi. Dönecek mi? Dur, dur. Biliyordum yani. Şş, tamam oğlum. Doçka çekme oğlum. Çekme. Bu evleri yeni yaptılar arkadaşlar. Ben ilk geldiğim zamanlar yoktu burası. Şu karşıda çok güzel bir ev vardı. Arkadaşlar yaptılar o evi sonra.
Nasıl söyleyeyim sizlere arkadaşlar? Oradaki ev tam böyle şu manzarayı görüyordu. Bakın yaban ördeklerini arkadaşlar. Dur, Doçka. Şu karşı taraf mezarlık arkadaşlar. Bakın. Doçka. Arkadaşlar biz şimdi videoyu sonlandıracağız. Keseceğiz birazdan. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videolarımıza like ve yorum atarak bizlere tekrardan destek olabilirsiniz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Ne kadar like ve yorum gelirse Facebook'ta pardon YouTube'da o kadar çok görünürlüğe sahip olacağız. Facebook nereden çıktı ya? Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Az çok demeyelim, yorumları boş geçmeyelim. Niko mu gitmiş oğlum oradan? Ha? Tepenin arkasında köpek parkı arkadaşlar. Bakalım kimse gelmiş mi? Evet arkadaşlar, köpek parkına geldik. Sanırsam bayağı bir köpek var. Gidip bakalım. Ablam da koşu yapıyor şimdi. Oradan çıkıyor dağın öbür tarafından, öbür tarafından iniyor aşağı. Başka.
Nej, men Ivi är yngre. Öppna Ivi. Öppna Ivi. Den är yngre.
Det är de. Ett och en månad mindre yngre.
Det går bra, Eddie. Det går bra. Jag hittar en halv tennisboll igen. Det ligger halva tennisbollar här inne.
Aha.
<laughs> Jag vet inte hur man bitar jag själv. Titta, en djupfryst som ligger där ute.
En bollbit som hon tycker, alltså jag slänger säkert fyra, fem stycken redan. Jag tycker inte det är nödvändigt om hon sväljer dem.
Ja.
Jajamän, det var en till.
En till.
En till.
Jajamän. Det är väl någon som har slitit sönder en boll.
Ja, men fan, de blir ju djupfrysta, det blir hål i dem. Nu har Penny problem igen.
Jag tänker att vi
Den kombinationen blir ju inget bra.
Jag tycker det var skönt att det inte är jord och ja.
Doçka, Doçka.
Penny.
Eddie, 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 kom. Eddie.
Kommer ner. Eddie! Eddie.
Då får vi tacka för idag. Tack själv.
Doçka.
Lisa, ska vi?
Hej då. Den är engelsk Amstaff eller Pitbull?
Nej, det är en pitbull. Du får säga till Olli. Då får säga till.
Hur gammal är hon?
Hon är 6 år.
6 år. Doçka'nın arkadaşı gidiyor. Şimdi üzüldü. Hej då. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Orada da köpeklerini frisbee ile oynatıyorlar arkadaşlar. Tek mi kaldın? Doçka. Tek mi kaldın oğlum? He? Güneş gözükmüyor.
Kar yağışı başladı arkadaşlar. Biz de belki birazdan videoyu sonlandırırız. Eve doğru gideriz arkadaşlar. Fazla kimse de kalmadı zaten. Aferin oğlum sana. Yumu. Arkadaşlar biz şimdi eve doğru gideceğiz. Videoyu burada sonlandırmak zorundayız. Hava yağışı bayağı oldu. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Az çok demeyelim. Yorumları boş geçmeyelim arkadaşlar. Yeni videoda tekrardan görüşmek üzere.